Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan kaldığımız yerden devam. Hemen tekrardan kaydı bir daha başlattık. Hiç ara vermedik ve devam ediyoruz. Şimdi bundan sonraki ifadeler tam kare olan ifadeler olduğu için hemen tekrardan gelelim. Şöyle tam kare olan ifadeler. Şimdi arkadaşlar tam kare olan ifadeler bunların aslında ispatı mesela Pascal üçgeninden gelebiliyor. Önündeki katsayılardan dolayı ya da bunu binom açılımından çok rahat yapabiliriz. Binom açılımı neydi? İşte iki varsa şurası iki olduğu için ne yapıyorduk? ikinin sıfırlısı çarpı birinci üzeri iki eksi sıfır. Değil mi? A üzeri çarpı B üzeri sıfır artı ikinin birlisi çarpı A üzeri bir çarpı B üzeri bir artı ikinin ikilisi çarpı A üzeri sıfır B üzeri iki yazdığım zaman zaten şu ifade geliyor. Biz bunu şöyle yapıyoruz. Diyoruz ki bu birinci terim, şu ikinci terim, bu bir, bu iki. Okunurken birincinin karesi artı bir ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi olarak ifade ediyoruz. Tamam mı? Yani burada bileceğimiz şey mesela A artı ikinin karesi tam kare. Adı üstünde bak, tam kare dediği şey o sayının tamamının karesi olarak ifade edersiniz. Tamam mı? Şimdi az önce söyledim. Mesela şu ifade birinci, şu ifade ikinci. Birincinin karesi yani A'nın karesi A kare. Artı ise artı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Düzenleyelim. A kare artı dört A artı dört. Bu şekilde ifade edebiliriz. Tamam mı? Peki şöyle eğer açılımı verip kapanışını isteyebilir. Burada buradaki mantık da şu. Mesela arkadaşlar x kare eksi altı x artı dokuz eşittir sıfır. sıfır demeyelim hatta. Çünkü denklem çözmüyoruz. Mesela bunu tam kare olarak ifade edersem hemen şu ortadaki sayı var ya, burayı ikiye bölün. altıyı ikiye bölsem kaç geliyor? üç. Bulunan sayının karesi burada var mı? Evet. Hemen sonra şuradaki aradaki işarete bakıyorsun. Burada ne var? Eksi. Ha, diyorsun ki bu x eksi üçün tam karesi. Tamam mı? Hocam her zaman yapabilir miyiz? Evet, yapabilirsiniz. Hocam beş olsa o zaman beş bölü iki olur. Onun da karesi yirmi beş bölü dört olarak ifade edebilirsiniz. Şimdi kaldığımız sorulardan devam edelim. onuncu sorumuz. X kare eksi dört x y artı dört y kare eşittir sıfır. X artı y altı olduğuna göre x kaçtır? Şimdi şöyle yapalım. Burayı dikkat edersen ikiye böldüm. Burası dört x y'nin yarısı ne geldi? iki x y. Değil mi? Ee, bunun karesi burada var mı? Yok. Aa bak bu bir tam kare değil o zaman. Hemen düzeltiyoruz. Hemen silelim şuraları. Hemen şöyle bir yorum yapalım şimdi. Diyorum ki ben burayı x'e x diye ayırdım. Burayı da iki y'ye iki y diye ayırdım. Tamam mı? Ne yapıyorduk? Bu ikisinin çarpımı şurayı veriyor. Şöyle çapraz çarparsam bunların toplamı da burayı. Tabii bu ifadeler eksili olmak şartıyla. Yani şöyle şurası eksi iki x'e eksi iki x'e. Tamam. Bunu yazdığım zaman bu aslında x eksi iki y'nin şöyle karesi olarak eşittir sıfır desem. Tamam mı? Bak tam kare. E bu sıfırsa o zaman x eksi iki y eşittir sıfırdır. iki y'yi bu tarafa attığım zaman x eşittir iki y'dir o zaman. Doğru mu? Şimdi hemen şöyle düşünüyorum. X madem iki y'ye eşitse. Tamam. O zaman ben x gördüğüm yere iki yazabilirim. Yani ben buraya iki y yazsam burada da y var eşittir altı. Bu ifade üç y eşittir altı ise y buradan iki gelir. Y iki ise şuraya iki yazarsam o zaman x buradan ne gelecek? dört olarak gelmiş olacak. Yani cevabımız C seçeneği olarak olur.
Geldik on birinci soruya. Şimdi x artı y'nin toplamını soruyoruz bu sefer. Şimdi ben baktığım zaman şimdi x kare var, y kare var, dört x mesela iki x y kare yok değil mi tam kare olması için. Ama dikkat edersek şöyle şurayı şöyle ayırırsak. Bak burası aslında şöyle ifade etsem x kare artı e bu neyin açılımı? Yarısı iki, iki, ikinin karesi dört burada var. O zaman burası x artı y artı ikinin tam karesi eşittir sıfır diyebilirim. E gerçekten baktığımız zaman şu ifade birincinin karesi bir ile ikincinin çarpımının iki katı değil mi? iki katı dört olur. İkincinin karesi dört olur. E gerçekten dikkat edersek şu ifade şurada aynısı. O zaman benim artık denklemim şu. E ben bu denklemde şöyle düşünüyorum. Bir sayının karesi artı diğer sayının karelerinin toplamı sıfır. E şimdi kareler her zaman pozitif olur. E pozitif olduğu için kesinlikle burası sıfırdır. Kesinlikle burası sıfır olursa iki sıfırın toplamı sıfır olur, değil mi? O zaman buradan x ne geldi? sıfır geldi. Y artı iki eşittir sıfır ise y buradan ne gelecek? Eksi iki olarak gelecek. Toplamını soruyordu bu ikisi ifadenin. Toplarsam da zaten cevabımız B seçeneği olarak gelmiş olur. Şimdi geldik on ikinci sorumuza. Şimdi ifadesinin değerini soruyor bize. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda şöyle yapabilirsiniz. Mesela dışarıya çıkan ifade var mı burada? Bakıyorum mesela. Şu ifade dışarıya çıkar. Bu ifade çıkar ama bu çıkmaz. He, demek ki içeride bir tam kare var. Dışarıya çıkanların tam kare açılımı ifade diyebiliriz. Mesela dört bölü dokuz ne diye çıkar? iki bölü üç diye çıkar. bir bölü dört ne diye çıkar? bir bölü iki diye çıkar. Ama burada eksiği gördüğüm için eksi bir bölü iki diyorum. Şöyle şurası karesi ve karekök içerisinde ifade ediyorum. Gelin bakalım gerçekten öyle. Mesela ben bu içeriği açsaydım ne gelecekti? Birincinin karesi yani iki bölü üçün karesi. Eksi birinci çarpı ikinci çarpı birinci ile ikinci çarpımı iki katı artı ikincinin karesi. Şöyle bir ifade olacak değil mi? E gerçekten iki bölü üçün karesi dört bölü dokuz eksi şu iki ile şu iki sadeleşse burası iki bölü üç artı bir bölü dört. Bak arkadaşım dikkat ettin mi? Ha şu ifade. Bak şu ifade. Demek ki gerçekten doğru olarak ifade etmişiz. Hemen şurayı silelim. Zaten nasıl geldiğini anladınız. O zaman bu ifadeyi ben böyle ifade edebilirim. E peki şu ifade şunu götürdüğü zaman burası mutlak değer içerisinde iki bölü üç eksi bir bölü iki olmaz mı? Burayı iki ile burayı üç ile genişletirsem şöyle burası ne geldi? dört eksi üç bölü şurası altı mutlak değer. Bu da bir bölü altı olarak gelmiş olacak. Yani cevabımız C seçeneği olarak gelmiş olur. Geldik on üçüncü sorumuza. İki tane sayının karelerinin toplamı on üç, x çarpı y altı olduğuna göre x artı y ifadesinin pozitif değeri. Aslında burada zaten mesela x'e hocam ben x'e iki veririm, y'ye de üç veririm. Ya da hocam tam tersini veririm. Karesi, bunun karesi dörttür, bunun karesi dokuzdur. Toplarsam on üç yapar, bu sağlar. iki çarpı üç altıyı da sağlar. üç iki daha toplarsam beş olarak gelmiş olur. Bu şekilde ifade edebilirsin, değil mi? Ya da biz şöyle yapalım. Mesela x artı x artı y ifadesine ben a desem. Tamam mı? Gel burada her tarafın karesini alalım. Şöyle kare alalım.
Kare aldığım vakit burası birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir. Burası da a'nın karesi olarak gelir. E şimdi zaten x kare artı y kare on üç. Yani şu şu ifadenin toplamı on üç. Artı iki çarpı x çarpı yedi altı. Buraya da altı yazdım. Burası da a kare. Burası on üç artı on iki eşittir a kare ise burası yirmi beş eşittir a kare. O zaman artı eksi beş olarak a gelmiş olur. Zaten ben o ifadeye a demiştim. Bizden pozitif değerini sorduğu için zaten beş olarak işaretleyebiliriz. Geldik on dördüncü sorumuza. X eksi bir bölü x eşittir altı ise x kare artı bir bölü x kare ifadesinin değeri. Arkadaşlar bu tarz sorularda bak gel hemen şöyle her tarafın karesini alalım. Ya bunun bir de basit yolu var, onu da anlatacağım. Birincinin karesi x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir otuz altı. E şimdi dikkat ederse şu x ile şu x birbirini sadeleştirdi. Burada ne kaldı? X kare eksi iki çarpı birden eksi iki artı bir bölü x kare eşittir otuz altı. At ikiyi buraya. X kare artı bir bölü x kare eşittir otuz sekiz olarak gelmiş oldu. Zaten bizden istenen ifade de olduğu için o yüzden cevabımız D seçeneği olarak ifade edebiliriz. Şimdi burada eğer ki arkadaşım eğer ki şurada artı olsa, tamam mı? Şunun karesinden iki çıkarırdım. Eğer burası bir olduğu için. Yani aslında şuradaki ifade ne olursa o ifadeyi iki ile çarpıyorsun. Eksi ise ekliyorsun. Artı ise çıkarıyorsun. Tamam mı? Mantık bu. Ama tabii ki siz bu şekilde çözüm yolunu bilerek devam edin. Şimdi geldik on beşinci soruya. Güzel bir soru. X kare eksi dört x artı bir eşittir sıfır olduğuna göre x kare eksi bir bölü x ifadesinin alabileceği pozitif değer kaçtır? Bak pozitif değeri soruyor. Şimdi şöyle ifade edelim. Şu ifade sanki iki kare farkıymış gibi geliyor. Yani şöyle yapalım. Ben bunu açtığım zaman x eksi bir bölü x çarpı x artı bir bölü x olarak gelir şu ifade. Tamam mı? Şimdi x eksi bir bölü x çarpı x artı bir bölü x. Şimdi yukarıda hemen şöyle bir düzenleme yapsam. Şu dört x'i bu tarafa atsam. Burası x kare artı bir eşittir dört x. Gel her tarafı x'e bölelim. X'e bölelim. Bu ifade ne geldi? Şöyle x artı bir bölü x eşittir dört. Tamam. Ben şu an x artı bir bölü x'in dört olduğunu biliyorum. Yani şu ifade dört geldi. Tamam. Ama x eksi bir bölü x'in ne olduğunu şu an arıyorum. Mesela ben bu ifadeye a desem. Bak şimdi. X eksi bir bölü x eşittir a olsun. Gel her tarafın karesini alalım. X kare eksi iki çarpı birinci çarpı ikincinin iki katı artı ikincinin karesi eşittir a'nın karesine. Şimdi şu ifadeyle şu ifade gitti. X kare eksi iki artı bir bölü x kare eşittir a'nın karesi. Şimdi baktığım zaman ikiyi öbür tarafa atsam burada x kare artı bir bölü x kare eşittir. Ne geldi? A kare artı iki. Hmm. Şimdi elimde başka bir tane denklem gibi bir ifade var. E şimdi ben x artı bir bölü x'in dört olduğunu biliyorum. O zaman ben burada her iki tarafın karesini alsam şu ifadeyi yakalarım. Zaten sonrası hallolur. Hemen gel bakalım.
Şimdi hemen diyorum ki x artı bir bölü x ifadesi dört. Kare al. X kare artı birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir diğerinin karesi. Şunlar gider. ikiyi çıkardığım zaman x kare artı bir bölü x kare eşittir on dört olarak geldi. E bu ifade on dört ise ikiyi buraya attın değil mi? Şöyle a kare artı iki. At bunu buraya, on iki eşittir a kare. O zaman iki kök üç eşittir a olarak gelmiş olur. iki kök üç. Ben zaten buna a demiştim. O zaman burası iki kök üç ise dört ile çarparsam sekiz kök üç olarak gelmiş olur. Yani cevabımız D seçeneği olarak gelir. Tamam mı? Güzel bir soru. Şimdi geldik küp köklere. Hemen şöyle bakalım. Bundan sonraki, he, bundan sonraki karışık. Hatta buradan da küp kökü anlatabiliriz. Şimdi arkadaşlar tam küp dediğimiz ifade şudur. Hemen şurada anlatalım. Mesela x artı y'nin küpü. Bu da zaten binomdan geliyor. Tamam mı? Birincinin küpü x küp artı üç çarpı x kare birincinin karesi çarpı ikinci artı üç çarpı birinci çarpı ikincinin karesi sonuncunun yani ikincinin küpü. Eğer ki şurada eksi olursa, şurada eksi olursa artı eksi artı değil mi? Artı eksi diye gider. Tamam mı? Yani aslında x küp eksi üç x kare y artı üç x y kare eksi y küp olarak arada eksi olsaydı bu gelirdi. Bir de şu var. Mesela x küp eksi y küp var. Bu da x eksi y çarpı şöyle x kare eksi ise bak şurası eksi ise bundan sonraki artı gelecek. Birinci ile ikincinin çarpımı burada iki katı yok. Artı ikincinin karesi olarak gelir. Ya da burası artı olursa yani x küp artı y küp olursa bu da x artı y çarpı aynı mantıkta x kare bak dikkat artıysa eksi x çarpı y artı y kare formüllerini bilmeniz gerekiyor. Tamam mı? Bu ifadelerde zaten bunları bilirseniz bu iş tamam olarak gelir. Hocam bu x, y ne diye sorarsanız mesela bir tane örnek verelim. Şöyle. Diyelim ki x artı birin küpü. Şimdi bak dikkat et, şuna göre yazacağım. Formüle göre. Tamam mı? Birincinin küpü x'in küpü artı üç çarpı birincinin karesi çarpı diğeri artı üç çarpı birinci çarpı ikincinin karesi artı ikincinin küpü. X'in küpü x küp artı burayı düzeltirsem üç x kare artı burası üç x artı bir. Demek ki x artı birin küpünü x küp artı üç x kare artı üç x artı bir olarak yazabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi artık burayın tamamını silebilirim. Bunları not aldıysanız rahatlıkla artık şöyle yok ettik. Geldik on altıya. Şimdi ben bu ifadede açılım olarak bak şu ifadenin bir çarpanlara ayırma yani tam küp açılım olduğunu görüyorum. Neydi çünkü? X küp artı az önce buldum aslında üç x kare artı üç x artı bir ifadesi. Aslında x artı birin küpünün açılımıydı. E hocam burada iki var. E sen bunu bir artı bir yaz değil mi? Bunun yanına artı bir yazsam bunun yanına da artı bir yazarım. Fark eden bir şey var mı? Yok. O zaman x artı birin küpü. X neydi? Hemen yerine yaz. X dediğim şey üçüncü dereceden üç eksi bir. Bir de artı biri var şurada. Bunun küpü artı bir. Şimdi eksi bir artı biri götürsün. Şu üçüncü dereceden de kökü götürür. Burası üç. Artı birden ne gelecek? dört olarak gelmiş olur. Bu yüzden cevabımız C seçeneği olarak gelir.
Şimdi geldik on yedinci soruya. X küp artı y küpü hemen yazabiliriz. Ya da şöyle de yapabiliriz. Ben burayı üç ile çarparım. Burası üç x kare y artı üç x y kare eşittir kırk beş. Yukarıda x küp artı y küp var. Bu da on dokuz. Taraf tarafa topla. X küpüm var. Elimde değil mi? X küpüm var. Şöyle x küpüm var. üç x kare y'im var. üç x kare y artı şöyle üç x y kare var. üç x y kare var. Artı bir de y'nin küpü var. Burası da y'nin küpü eşittir. Burayı toplarsam kırk beş artı on dokuz. Şurası elli, altmış dört yapar. Değil mi? E bu ifade, bir ifadenin açılımı. Neyin açılımı? X artı y'nin tam küpünün açılımı. Bu da altmış dört. Şimdi ben burayı x artı y'nin küpü eşittir dördün küpü olduğuna göre o zaman x artı y eşittir dört diyebilir miyim? Çok rahat söyleyebilirim. E bu ifade neyin açılımı? Artık biliyorsunuz bunları. Bu ifade neyin açılımı? Hocam bu da x artı y'nin karesinin açılımı. E bu dört ise karesi on altı olarak gelmiş olur. Tamam mı? Şimdi artık zaten konular bitti. Şimdi soru çözelim. X, Y pozitif gerçel sayılar. X eksi Y sekiz, x kare artı y kare. Bak aslında direkt görünüyor. dokuza bir de zaten sekiz. dokuzun karesi seksen bir, birin karesi birden seksen iki. O zaman burası dokuzun küpü artı birin küpü. dokuzun küpü kaç yapar? Hemen seksen bir çarpı dokuz, dokuz, yedi yüz yirmi dokuz, bir daha yedi yüz otuz olarak gelmiş olacak. Tamam. Bu şekilde direkt yerine yazabilirsiniz arkadaşlar. Geldim buraya. Çarpanlarından biri değil. Şimdi burası ikiye bir eksi. Burası x'e x zaten değil mi? Bak buradaki mantık şu. Şöyle çapraz çarparsın x gelir. Böyle çapraz çarparsın eksi iki x gelir. Bu ikisinin toplamı burada var mı? Evet. Bu ikisinin çarpımı burada var mı? Evet. O zaman böyle ayırabilirsin. O zaman ben birinciyi x eksi iki çarpı şöyle x artı bir olarak yazdım. Çarpı. Burayı da dörde üç x'i x diye bu x'i de artı. Gerçekten çarpımı on iki toplamı yedi. Burası da x artı dört çarpı x artı üç olarak gelir. Çarpanlarından biri değildir diyor. Dikkat edersek. X artı üçüm var. X artı birim var. X eksi ikim var. Değil mi? X eksi birim yok. Ama x artı dördüm var. O zaman x eksi bir çarpanlarında olmadığı için bunlardan biri değildir. Şimdi geldik yirminci soruya. A ve B pozitif tam sayılarmış diyor. A kare eksi A B eksi altı B kare sıfır olduğuna göre A artı B toplamının en küçük değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bak dikkat edeceğim şey şu. A ve B'nin pozitif olması. Azan da okunuyor inşallah. Şimdi burası A kare eksi A B eksi altı B kare eşittir sıfır. Burası A'ya A, burası üç B'ye iki B, şurası eksi. Hemen gel deneyelim. Bunda bunu çarptım. Eksi üç A B. Bunda bunu çarptım. Artı iki A B. Toplarsam eksi A B. Gerçekten burayı verdi. O zaman olur. Şimdi buranın yazılımı ne olur o zaman? Şöyle yazarken arkadaşlar mesela çarparken çapraz yazıyorsunuz ya. Yaparken bu sefer de yazarken de düz yazıyorsunuz. Bu zaman burası A eksi üç B çarpı A artı iki B eşittir sıfır. O zaman A eksi üç B ya sıfırdır Bunu buraya atarsam a eşittir üç b gelir, değil mi? O zaman a eşittir eksi iki b, a eşittir eksi iki b olmaz çünkü bunlar pozitif sayılar. Şimdi a eşittir üç b ise buraya üç b yazdım. bir b daha dört b. O zaman dört b. B'yi biliyor muyum? Hayır, bir tam sayı ama pozitif. O demek ki ben bir versem dört gelir. iki versem sekiz gelir. üç versem on iki gelir. Aslında dördün katı. dördün katı olan ne var? dört. Zaten o yüzden hemen yapıştır. dört olarak işaretle geç. Geldik yirmi birinci soruya. Hangisine tam bölünemez? Şimdi bunları teker teker çarpanlarına ayıram-, ayırabilmem gerekiyor. Hemen şöyle yapalım. Mesela burası altı x kare artı x eksi iki. Ben burayı üç x'e iki x desem, buraya ikiye bir desem. Bak dikkat. Çarpıyorum dört x. Çarpıyorum üç x. bir olması için bunun eksi olması lazım değil mi? O yüzden hemen şuraya eksi diyorum. Tamam. Aynı ifadeyi şöyle yapalım. iki x kare eksi şöyle eksi yedi x artı altı. Tabii karesi var, onu sonra yazacağım. Buraya iki x'e x diyelim. Buraya da üçe iki desem. Bak dört değil mi? üç kere iki altı. iki de burada sekiz olmadı. Hemen siliyorum. Şöyle yazsam. Şurası iki, burası üç olsa. Burası eksi eksi olsa. Bak çarparken şöyle iki çarpı iki eksi dört x. Bunda bunu çarptım. Eksi üç x toplarsam eksi yedi x. A burada var. Bu x'in çarpımı da burada var. O zaman olur. Bunu da buldum. Bir de bunu var. Buna bakalım. Şuraya dört x'e iki x desem. Buraya üç desem. Buraya bir desem on iki eksi eksi. Bu da gelir. Şimdi gel tek tek yazalım. Bak şimdi. Şöyle yazalım. Hı. Şimdi burası üç x artı iki çarpı. Şurası iki x eksi bir. Şu bunun çarpı. Bununkine geldim. iki x eksi üç çarpı x eksi iki. Tabi bunlar da kare olduğu için her birinin ayrı ayrı karesi var. Çarpı. Diğeri de dört x eksi bir çarpı şöyle iki x eksi üç olarak gelir. Tamam mı? Şimdi bakıyorum. üç x artı iki, üç x artı iki, iki x eksi üç, iki x eksi üç. Bu kesinlikle tam bölünür. Şöyle hemen geri alalım. Tamam mı? Şu gider. Şu gider. Şöyle bir gidemedi gitti. Tamam. Şimdi dört x eksi bir, dört x eksi bir burada var. iki x eksi üç burada var. Bu da tam bölünür. iki x eksi bir, iki x eksi bir var. X eksi iki, x eksi iki burada var. Bu da tam bölünür. X eksi iki ve üç x artı iki bu da tam bölünür. üç x artı iki ve x artı iki. Bak dikkat edersen arkadaşım bu çarpanların hiçbirinde x artı iki yok. X artı iki olmadığı için bu ifade buna tam bölünemez. Çünkü x artı iki kalacak. Bu yüzden bu buna tam bölünemez. Geldik buraya. Hemen burada tekrardan bir çarpanlara ayırma yapalım. Şöyle x'e x diyelim. Şurası üçe iki olsun. Şurası eksi olsun. O zaman yukarısı x eksi iki çarpı aşağısı x artı üç geldi bölü. Aynı ifade şöyle şurada hemen yapalım. iki x kare eksi üç x eksi iki. iki x'e x diyelim. ikiye bir diyelim. Eksi diyelim. Değil mi? iki x artık siz sağlamasını yapın bu arada. X eksi iki. Şimdi dikkat edecek olursak x eksi ikileri sadeleştirdim. O zaman burada ne geldi? X artı üç bölü şurada iki x artı bir. X artı üç bölü iki x artı bir olarak gelmiş oldu. Tamam mı?
Şimdi geldik yirmi üçüncü sorumuza. X eksi x üzeri eksi iki, bir artı x üzeri eksi bir artı x üzeri eksi iki sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle x eksi x üzeri eksi iki ne demek? bir bölü x kare demek. Bölü. Burası bir artı bir bölü x artı bir bölü x karedir. Hemen ne yapıyorduk burada? Şununla şunu çarpıp bundan çıkarıyorduk ve payda yazıyorduk. Burada x ile x kareyi çarptım. X küp eksi bir bölü x kare bölü. Bunu da gel her tarafı düzenleyelim. Paydayı şöyle x kareyle burayı x ile burayı da bir ile çarpayım. O zaman burası ne gelecek? Kalemimizi değiştirelim. Şöyle x kare artı x artı bir bölü x kare. X kareleri sadeleştirelim. Şurası x küp eksi bir bölü x kare artı x artı bir. Şimdi x küp eksi biri hemen bir açalım. Neydi bu? X eksi bir çarpı iki küp farkıydı. X kare ters işaretlisi artı x artı bir bölü x kare artı x artı bir. Şunları sadeleştirdim. O zaman x eksi bir olarak gelmiş oldu. Yani cevabımız C seçeneği olarak işaretleyebiliriz. Tamam mı? Şu şekilde böyle yanıp sönmesinin sebebi şu arkadaşlar. Mesela şöyle farklı bir yorum yapabilmemiz. Şöyle dönüştür desem direkt şu şekilde aynı ifadeyi de şöyle de yapabilirim. Şunu da dönüştür desek. Şöyle matematiğe desem. Üstünü çizdiğim için muhtemelen belki çok algılamayabilir. Çünkü sadeleştirme işlemi yaptım ya, bu yüzden. Bu şekilde gösterebilmek için sadece yanıp sönüyor. Bilginiz olsun. Şimdi geldik yirmi dörde. X kare eksi bir bölü x bu ifadenin en sade hali. Şimdi tekrardan ne yapıyorduk? Bununla burayı çarpı bununla çıkarıyordum. Çıkarırsam şöyle x küp eksi bir bölü x bölü aşağısı aynı şekilde bununla bunu çarptığımı düşün. X kare artı x artı bir bölü x. Burayı hemen bir düzenleyelim. X'ler gitsin. Yukarıdakinin aynısı x eksi biri açarsam bununla o gidecek. Burada x eksi bir kalacak. Yani şu ifadenin tamamı x eksi bir bölü. Bu ifade x eksi bir bölü x. Birincinin aynısı ikincinin ters çevirip çarparsak yani x eksi bir bölü bir çarpı x bölü x eksi bir. Şunun da şu gider. O zaman burada x olarak kalmış olacaktır. Geldik buraya. En sade hale. Şimdi ben buraya bir x'i x desem, burayı üçe iki desem eksi eksi. Yukarısı üçe bir desem eksi eksi. Yani yukarısı x eksi üç çarpı şöyle x eksi bir olarak geldi bölü. Aşağıya geldiğim zaman şurası x eksi üç çarpı şurası da x eksi iki olarak geldi. Eksi bir bölü x eksi iki. Şimdi dikkat edersek şununla şununla sadeleştirirsek burada ne kaldı? X eksi bir bölü x eksi iki eksi bir bölü x eksi iki. E paydalar aynı. O zaman üstleri direkt işleme sokabilirsiniz. X eksi pardon. Şöyle şurayı sileyim. Eşittir. X eksi iki bölü x eksi ikiden burada da bir olarak gelmiş olacak. Tamam mı? Şurada x eksi bir eksi eksi birden o zaman x eksi iki olarak gelmiş olur. Şimdi geldik buna. X küp eksi bir eşittir x küp artı iki x kare artı iki x artı bir. Şimdi bunu burada durdur, bir kendin çöz. Tamam mı? Bir kendin çöz bakalım ne yapacaksın. Sen durdurduğunu ve uğraştığını farz ederek ben devam ediyorum. X küp eksi bir dediğim şey x eksi bir çarpı şurası x kare artı x artı birdi açılım bölü.
Şimdi aşağıda ne var? Ben bu ifadeyi bak şu şuradaki iki ifadeden şurayı x küp artı bir artı orada da iki x parantezini alsam x artı bir olarak gelir. E bu ifadenin açılımı x artı bir çarpı yukarıda açmıştım. X kare eksi x artı bir değil mi? Değil mi? Yani aslında ortak parantezi aldım. Şununla şunu ortak paranteze aldım. Ve şu ikisini ortak paranteze aldım. Tamam mı? Şimdi o zaman şimdi ortak paranteze baktığım zaman şöyle renk olarak bir de sarıyı seçelim. Şimdi x artı bir var, x artı bir var. Hemen bunları bir ortak paranteze alsam. Yukarısı x eksi bir kalsın. Burada yapacağım bir işlem yok. X artı bir bölü. Aşağıdaki sarıları parantezine aldım. Yani x artı bir. Bunu alırsam bu kaldı. Yani x kare eksi x artı bir. Bir de burada iki x kaldı. Şimdi dikkat edersen eksi iki x artı iki x'ten bu iki ifade birbirini götürdü. O zaman burası x eksi bir bölü x artı bir olarak yazılmış olacak. X eksi bir bölü x artı bir olarak yazılmış oldu. Tamam mı? Renklendirdik ama. Ama bu da güzel soru. Şimdi bu soruyu da arkadaşlar tekrardan önce kendiniz çözün. Sonra gelip çözümü izleyebilirsiniz. Şimdi dikkat ederseniz size şöyle bir ifade kullandım. Birbirinin aynısı, arada işaret farklı varsa burada iki kare farkı vardır. Bak dikkat edersen şu iki ifade bununla şu ifade aynı. O zaman ben buna mesela L dersem, tamam mı? Şu iki ifadeyi çarparsam yani a artı karekök içerisinde a kare eksi bir çarpı a eksi karekök içerisinde a kare eksi bir eşittir k çarpı L. Tamam. Şimdi bu iki kare farkı olduğu için birincinin karesi eksi bir de kök içerisinde a kare eksi birin karesi eşittir k çarpı L. E bu a kare geldi. Şu şunu götürdü. Bu eksi içeri dağıttığımı düşün. Eksi a kare artı bir eşittir k çarpı L. Bu iki ifade gider. Yani bir eşittir k çarpı L ise zaten benden ne istiyor? L istiyor. O zaman her tarafı k'ya bölelim. K gider. O zaman L dediğim ifade bir bölü k olarak gelmiş olacak. Yani cevabımız C seçeneği olarak ifade edebiliriz. Tamam mı? Heh, bak geldik. Hocam daha önceki sorudaki gibi yapabilir miyiz? Şimdi arkadaşlar bu uzun olduğu için yani oradan gelmeyecektir. Bu yüzden ilk çözdüğümüz mantık en küçüğüne A de. Tamam. Şöyle düşün. Kök içerisinde yirmiye A desem. A eşittir yirmi. Tamam. Burası A çarpı. Burası yirmiden bir fazla olduğundan A artı bir. Diğeri A artı iki. Diğeri A artı üç artı bir. Tamam mı? Şimdi bu tarz sorularda birinci ile sonuncuyu, ikinci ile üçüncüyü çarp. Şimdi birinci ile üçüncüyü çarparsam ne gelecek burası? A kare artı üç A çarpı. Tabii yine karekök içerisinde. Şöyle düşün. Şimdi ikinciyi çarparsam A kare artı bak şununla şunu çarpıyorum. Şurası üç A artı iki artı bir de birim var. Şimdi bir şey dikkatini çektim. A kare artı üç A, A kare artı üç A. Buna başka bir değişken diyelim. Mesela M olsun. Burası M çarpı. Burası da M artı iki artı bir. Şimdi M'yi dağıtalım.
M kare artı iki m artı birin karekökü. E bu ifade aslında artık ortadaki sayının yarısı olduğu için m artı birin karesi değil mi? Bu iki bunu götürürse o zaman burası ne geldi? M artı bir. E ben m dediğim şey neydi? A kare artı üç a'ydı. Yani a kare artı üç a artı bir oldu. A neydi? A neydi? yirmi. O zaman yirminin karesi dört yüz. üç çarpı yirmi altmış, bir de bir. Topladım. dört yüz altmış bir olarak gelmiş olacak. Tamam mı? Sanırım burada problem yoktur diye düşünüyorum. Şimdi geldik buraya. X kare artı x artı bir eşittir sıfır ise x kare artı x kare artı üç ifadesinin değeri. Bence bu soruyu da kesinlikle kendiniz önce bir uğraşın. Şimdi ben bunu gördüğüm zaman şimdi x kare artı x artı bir eşittir sıfır. Ben bunun her tarafını x eksi bir ile genişletsem, yani çarpsam. Bu ne olacak? Bu x'in çarpımı bir açılımdır. Yani x küp eksi birdir. Bu da sıfırdır. At bunu buraya. O zaman x küp eşittir bir olur. Hocam x küp bir ise x birdir. Diyebilir misin? Diyemezsin. Neden diyemezsin? Sen buraya bir artı bir artı bir de üç. E üç sıfır eşit mi? Hayır. İşte bu yüzden diyemezsin. Sen x eşittir bir diyemezsin ama şöyle x küp eşittir bir diyebilirsin. Tamam mı? Şimdi o zaman gel şu ifadeyi biraz düzenleyelim. X küp x üzeri on artı bu. Şimdi ben bu ifadeyi şöyle düşünsem. X üzeri üçün küpü çarpı üç kere üç dokuz bir sefer x artı x kare artı üç. Şimdi burası bir. birin küpü birdir. Çarpı x olduğu için x artı x kare artı üç olarak gelir. E siz şu ifadede şu ifadede hemen şu ifadeyi bu tarafa attığınız zaman x karenin eksi x eksi bir olduğunu biliyorsunuz. Değil mi? Attığım zaman eksi x eksi bir. E gel yerine yaz x. Eksi x eksi bir artı üç. Şunlar gider. Burası iki olarak gelmiş olacak. Yani yirmi dokuzuncu sorumuzun cevabı B seçeneği olarak gelecektir. Şimdi otuzu çözelim. Sonra bir ara verelim tekrardan. Yani elli iki tane sorumuz var sanırım. Şu otuzu da çözdükten sonra hatta on beş, on beş, evet üç. üç video çarpanları ayırmayı bitirelim. Sonra fonksiyonlara geçelim. Şimdi burayı hemen bir düzenleyelim. Burası x kare eksi, şöyle yanlış yazdık. X kare eksi şöyle iki x eksi üç bölü. Şurayı düzenlersem bununla bunu çarpıp buradan çıkarıp aynı şeyi bunu da yaparsam. Burası üç eksi x bölü x çarpı x artı bir bölü x. Hemen yukarıda bir çarpanlarını ayırma yapayım. üçe bir eksi x'e x. Yani şöyle x artı bir çarpı şöyle x eksi üç bölü. Aynı ifade üç eksi x bölü x çarpı x artı bir bölü x. Şimdi şununla şu gitse eksi bir kalır. Bununla bu gitse zaten bir şey kalmadı. Yukarıda bir kaldı. Burası bir bölü x kare oldu. Tabii eksi var. Bunu yukarıya çarptığım zaman eksi x kare olarak gelmiş olacak. Yani cevabımız E seçeneği olarak gelmiş olur. Tamam mı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.